Merhaba arkadaşlar, cebirsel ifadelerle devam ediyoruz. Cebirsel ifadelerle toplama işlemi. Şimdi cebirsel ifadelerde toplama işlemi yaparken burada da modellendiği üzere normalde x eksi bir ile üç x artı beşin toplam işlemi yapacağız. X eksi bir artı üç x eksi beş. Bunlar genelde parantez şeklinde yazılır ama eğer toplama işlemi varsa ortadaki işlem artıysa parantezli yazmamıza gerek yok. Direkt x eksi bir ile üç x eksi beşi toplayacağız. Ne demiştik? Benzer terimler toplanır, benzer terimler çıkarılır. Yani x ile üç x'i toplayabilirim. X ile üç x'i, eksi bir ile de eksi beşi toplayabilirim. X ile üç x'i toplarsam dört x. Ha, bu arada burası eksi beş mi demişiz? Soruda artı beş diyor ama onu düzelteyim hemen. Şuraya artı beş yapacağız. Dolayısıyla burasını da artı beş yapacağız. Dolayısıyla eksi bir artı beş daha artı dört mü olacak burası da? Gördüğünüz üzere dört x artı dört şeklinde yazabiliriz. Yani x ile üç x'i topladım dört x, eksi bir ile beşi topladım dört. Toplama işlemi çok basit. Gördüğünüz üzere. Modellemeyi de ekranda görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört tane x. Bir eksi bir, bir artı biri götürür. bir, iki, üç, dört tane. Ne oldu arkadaşlar? Artı dört oldu. Çıkarma işlemi yaparken işte burasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. beş x eksi iki ile eksi iki x artı üçü çıkaracağım. Arkadaşlar çıkarma işlemi yaparken çıkarma işlemi ikincisinin içine dağılıyordu hatırlarsanız. Yani birincisini aynen yazıyorum beş x eksi iki. İkincisini eksiyle çarpıyorum. Eksi ile eksi iki x'i çarparsam artı iki x, eksi ile artı üçü çarparsam eksi üç olur. Daha sonra bu işlemi yine beş x ile iki x'i toplarsam yedi x, eksi iki ile eksi üçü toplarsam eksi beş olarak yazabilirim arkadaşlar. Devam edebiliriz. Hmm, burada tabii buradaki işlemde aslında ben bu işlemi yaptım. Burada da şunu yapmış. Demiş ki beş x eksi iki ile iki x eksi üçü birbirinden çıkart demiş. Bunu da yapalım. Bunu yaparsam da bu sefer eksi buraya yine dağılacak. Bu sefer ne oldu? beş x eksi iki eksi iki x artı üç oldu.
Daha sonra benzer terimlerden üç x, benzer terimlerden artı bir, yani eksi iki artı üç daha üç x artı bir elde edebiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Modellemelerini incelersiniz. Bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarpma. Burası çok önemli. Mesela dört ile x artı üçü çarpmış. dört ile x artı üç. Nasıl çarpıyorduk? Bu sefer dördü içeri dağıtıyoruz parantezin. Yani dört x artı çarparak sırayla. dört ile x'i çarparsam dört x, dört ile üçü çarparsam on iki diyebilirim arkadaşlar. Cebirsel ifadelerle yapılan işlemlerde doğal sayılarla yapılan işlemlerde olduğu gibi işlem önceliği vardır. Çarpma işlemi varsa öncelik çarpma işlemindedir diye uyarımızı yapmış olduk. Şimdi hemen cebirsel ifadelerle alakalı sorularımıza hızlıca geçiş yapabiliriz. Şimdi demiş ki üç x eksi beş ile iki x eksi biri toplayınız. üç x eksi beş artı iki x eksi bir. üç x ile iki x'i topladım beş x. Eksi beş ile eksi biri topladım eksi altı diyebilirim. Uzun kenarı dört x artı üç, kısa kenarı üç x artı bir olan çevre uzunluğu. dört x artı üçün iki ile çarpmam lazım. Çünkü iki tane var. Bundan da iki tane var. Artı diyorum. iki çarpı üç x artı bir. Ya da ikisini toplayıp da iki ile de çarpabilirim çevreyi bulmak adına. Ama ayrı ayrı yapmak istedim. Buradan sekiz x artı altı. Buradan da altı x artı iki. sekiz x ile altı x'i topladık. on dört x. altı ile ikiyi topladık. sekiz diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza geçelim. üç x artı dört eksi x artı bir. üç x artı dört eksi x artı bir. Ne yapıyorduk? üç x artı dört aynen yazıyoruz. Buradaki eksiyi içeri dağıtıyoruz. Yani eksi x artı bir mi oluyor burası? Hayır tabii ki. Eksi x eksi bir oluyor çünkü. Eksi bir diyebiliriz. Çünkü burası x artı bir ise eksi x eksi bir olacak. Daha sonra üç x'ten x çıktı iki x, dörtten bir çıktı üç diyebilirim. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. dört a'dan iki a eksi bir ne yapacağız? Bu eksiyi içeri dağıtırsam dört a eksi iki a eksi bir oldu. Buradan da iki a eksi bir oldu. Bu çıkarma işlemini yapalım. üç x artı altı artı dört x artı bir olur. Bu da yedi x artı yedi mi olur? Diyebiliriz. Bir kenar uzunluğu a artı bir olan karenin çevresi. Şimdi bir karenin bir kenarı a artı bir ise dört tane kenarı varsa o zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? dört parantezinde a artı bir, yani dört a artı dört yapmam lazım. beş doğal sayısı ile x artı üç cebirsel ifadesini çarparsam beş parantezinde x artı üç içeri dağılır. beş x artı on beş olur diyebiliriz.
Ve cebirsel ifadeler kısmı da bu kadar. Bir tane de bonus ben sorayım. Eksi iki parantezinde üç x eksi dört, eksi üç parantezinde eksi iki x artı altı eşittir nedir diye. Ne yapacağız? Eksi ikiyi içeri dağıtacağız bu sefer. Eksi altı x artı sekiz. Burada da eksi üçü dağıtıyorum. Eksi üç ile eksi ikinin çarpımı artı altı x. Eksi on sekiz olur burası da. Dolayısıyla artı altı x eksi altı x'i götürür. sekizden on sekiz çıkarsa eksi on bulmuş oluruz. Teşekkür ediyorum.